Selam arkadaşlar.
Yılın en sevdiğimiz zamanına hoş geldiniz.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Her zamanki gibi yine Sibiu'dayız ve bugün
Her zamanki gibi Sibiu'da değiliz ve Crăciun değil olayımız. Christmas.
<laughs> Christmas Market'e gidiyoruz bugün Sibiu'daki.
Hani şehre geldik geleli ilk defa buradaki bir etkinliğe katılıyoruz gibi bir şeyiz. Bakalım Sibiu'nun Christmas Market'i nasıl?
Hep beraber gezeceğiz. Burası eskiden Avrupa'nın en iyi Christmas Market'i olarak seçilmişti. Bu sene de yapılan düzenlemeler çok güzel. Biz önden birazcık gezdik. Şimdi sizinle birlikte gezeceğiz.
Aynen. Daha önce gezdiğimiz Christmas marketlere göre daha düzenli duruyor ama bakalım sizin yorumlarınız ne olacak?
Evet. Hep beraber gezelim. Christmas Market'lerin en sevdiğim yanı sıcak şarap. Gerçekten çok lezzetli yapıyorlar. Christmas Market'i kuş bakışı olarak göreceğiz birazdan. En sevdiğim şey dönme dolaba binmek.